Bugün hava neden bu kadar sıcak acaba? Güneş resmen bizi yakıyor. Umarım kötü şeylerin habercisi değildir bu.
Biri yardım etsin.
Biri yardım etsin!
Yardım edin!
Yardım Yardım edin!
Yardım edin.
İmdat!
Hadi.
Biri yardım etsin!
Dikkat et.
Biri yardım etsin!
Bu tarafta.
Yardım edin!
Acele edin hadi.
Yardım edin!
Lütfen! Ne olur yardım edin!
Koşun.
Yardıma ihtiyacımız var.
Ne oluyor? Arya! Arya neredesin? Arya! Çabuk kurtar bizi! Arya!
Ah! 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 Ah!
Bu çocuğu kurtarmak için beni neden aradığını söyler misin?
Çünkü sen kralın adamlarından birisin Adirata. Unutma ki sen kralın önünde tüm saldırıları üstleneceğine dair yemin ettin, değil mi? İnan bana Adirata, senden başkasına asla güvenemezdim.
Ama o... Prenses Kunti nasıl bu kadar büyük bir suç işleyebilir? Sanırım onun günahını bu çocuk ödemek zorunda kalacak.
Bilerek yapmadı. O da böyle olsun istemezdi. O kralın emrine hiç itiraz etmeden herkese içtenlikle hizmet etmeye başladı. Prenses Kunti ne olursa olsun onun yanından hiç ayrılmadı, iyilikten hiç vazgeçmedi. Daha sonra Yüce Tanrı yaptıklarından dolayı prensesi ödüllendirdi. Tanrı'ya olan sevgisine güvenerek sadece kendisinin olan bir oğul istedi. Bir oğlu olsun istiyordu. Nihayet Tanrı onun duasını kabul etti ve bir oğul verdi. Tanrı prensesten bu çocuğu korumasını bekledi. Ne olursa olsun oğlunu her zaman koruyacaktı. Korumazsa oğlunu elinden alacaktı. İşte bu küçük çocuğun üzerindeki izler tamamen bunun içindir Adirata. O kimsesiz bir çocuk. Üzerindeki zırhlar ve küpeler onun korunması için.
Priyamvada, bu küçük çocuğun hiçbir suçu yok. Neden bu çocuğu yetimhaneye vermediniz peki söyleyin. Böylece prenses de bu çocuktan bir şekilde kurtulurdu. Yine sır olarak kalırdı.
Bu çocuğun prensesin yanında olması doğru değil. Herkes bu çocuğun babasının kim olduğunu soracak. İşte o zaman büyük bir felaket olur. Herkes krala ve Prenses Kunti'ye iftira atar. Yani bu çocuğun uzakta olması gerekiyor. Nerede olduğunu prenses bile öğrenmemeli. İşte bu yüzden çocuğu koruma görevini sana veriyorum Adirata.
Bana mı? Ben bu çocuğu nasıl korurum Priyamvada?
Bu küçük çocuğu al ve evine götür. Onu evlat edinebilirsin.
Bu çocuğa ben bakamam. Savaşçı bir ailede doğdu. Benim gibi bir arabacının evinde nasıl yaşayabilir?
Sen merak etme. Arabacının evinde, arabacının oğlu olarak büyüyecek.
Unutma, sen kendini krala adadın Adirata. Tam da bu yüzden bu çocuğa bakmalısın.
Benim kralım için yapamayacağım bir şey yoktur. Ama ben onun için endişeleniyorum. Gerçekler asla gizli kalamaz.
Hayır, çok yanılıyorsun. Gerçeği gizleyebilirsin. Çünkü gerçeğin içine biraz yalan eklersen, gerçek bildiğin her şey yalan olur. Bu sırrı sonsuza kadar saklamak zorundasın.
Ama Priyamvada.
Bu ateşi görüyorsun değil mi? Şimdi bana söz ver.
Peki, söz veriyorum. Bugün seninle konuştuklarımızı bu dünyadaki hiç kimseye söylemeyeceğim. Sana söz veriyorum.
Acele et Adirata. Biliyorsun ki karın hamile. O doğum yapmadan önce hemen bu çocuğu ona götür. Ve herkese karının ikiz bebek doğurduğunu söyleyeceksin.
Bunu nasıl yapacağım? Bu küçük bir çocuk. Ve bu toplum kendinden güçlü olan her şeyi çok sever. Ama eğer o güçsüzse hiç düşünmeden onu cezalandırır.
O zaman bu çocuğa yardım etmelisin. Gücünü bilmeli. Çünkü bu çocuk kendini bir şekilde kanıtlamak zorunda. Gücünü tanımasında yardım et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.